Ne almış ya ödemeler? Neden ödemiyor bunlar ödemeleri?
Vallahi bilmiyorum.
Unuttular siz herhalde.
Ankara'da bekliyor işte.
Bekliyor. Evet Sayın Vekilim. Hayrabolu Süleymanpaşa arasındaki karayolunda. Evet, burada inşaat sözde devam ediyor. 2016'da yatırım programı alınan Hayrabolu Süleymanpaşa yolumuzda maalesef 2017'de Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan'ın imzasıyla törenlerle iş başladı. Yıl 2017, 28 Aralık 2017'de temel atıldı. 45.7 kilometrelik yolda daha hala 13 kilometreye kadar gelmişiz. İşin güzel tarafı da 2020 yılında bitmesi gereken yol bugün 2021. 9 Mayıs 2021. Ve en ilginci de buraya gelmeden önce Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nde bu yolla ilgili yatırıma baktık. Ne yapılmış, ne edilmiş diye. Gülünç olan şu, 1000 lira ödenek ayrılmış. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesinde 45.7 kilometrelik yola bu yıl 1000 lira ödenek ayrılmış. Normalde bitmesi gereken yol 2020'deydi. Yıl 2021. Ama ilginç olan da bu yolun bitiş tarihini 2024'e uzatmışlar. Ve o günden bugüne kadar ki baktığımız zaman projenin yatırım maliyeti 371 milyon 75 bin 100 lira. Ödemek ise, yapılan ödeme ise tam tamına 10 milyon 726 bin 100 lira. Yani devede kulak. Bu şekilde ödemeyle bu şekilde bu yol herhalde 2030'da biter. Yine ilginç olan bir konu da gelinen bu 1000 lira zaten bütçeye normalde konulan üst ödenek dediğimiz ödenek. Yani olması gereken ödenek. Kısacası 2021 bütçesinde de yol unutulmuş, yine kendi kaderine bırakılmış.
Çok şaşalı bir şekilde törenler yapıyoruz. O törenlere harcayacakları parayı keşke buradaki müteahhite katkı olarak verilseydi bana göre daha doğru olacaktı. Belki 1 kilometre veya 1,5 kilometre yol daha da yapılmış olacaktı. Yani kısacası bu ölüm yolunun bir an evvel bitirilmesi lazım. Öyle 1000 liralık iz ödeneklerle bu iş olmaz. Lafla peynir gemisi de yürümez. Bir an evvel gelin bu yolu bitirin ve canlarımızın kaybetmemize sebep olan bu yolu bir an evvel trafiğe açalım diyorum.
Sular içinde yaşadık kardeşim. Çamur içinde buralara kadar kömür koymaya, kömürümü odunumu koydum sular içinde. Yani buna isyan bizi çok çektirdi bu kış. Çok çektik. Böyle yol olmaz diyorum ben.
Ya 2016 yılında ihalesi yapılıp 2017'de yapımına başlanan bu yolun yıl 2021 hala bitmemiş olması bizi tabii ki oldukça üzmektedir. Burası kamuoyunda ölüm yolu olarak bilinmektedir. Neredeyse haftada bir veya iki kaza olmaktaydı. Her ne kadar şimdi pandemide trafik azalmış olsa da kazalar azalmış gibi gözükmekte ama tehlike hala devam etmektedir. Her hafta bir kaza oluyor. İnsanlarımız gelip giderken zaten görmektedirler. İsteğimiz bir an önce bu yolun en kısa sürede bitirilmesidir.
Daha önce de vekilimizin, il başkanımızın geçmişte, şu an Hayrabolu ilçe başkanımızın da ifade ettiği gibi maalesef bu yol beşli çetenin rantına değil, vatandaşın rantına açılacağı için bitirilememektedir. Devletimiz bu kadar güçsüz değildir. Ancak yönetilemediği için böyle güçsüz gözükmektedir. Mesleğim sebebiyle bu yolu defalarca, belki ayda her günü kullandım. Ve maalesef hemşehrilerimizin bu yolda can verdiğine şahit oldum. Birçok ailenin canı yandı bu yolda. Dostlar alışverişte görsün diyerek 2-3 kamyonu koyarak maalesef bu yatırım bitmeyeceğini biliyoruz. Vatandaşlarımız da bunu gözlemliyor. Bir an önce devletin bu yatırımı bitirmesini talep ediyoruz. Bu ölüm yoluna daha fazla hemşerimizi vermek istemiyoruz.